Ömer Küçükkaya ile Bütünşehir'de
Ömer Küçükkaya ile Bütünşehir programından herkese merhabalar. Bugün AK Parti Bursa Milletvekili İnşaat Yüksek Mühendisi Sayın Atilla Ödünç'ü ağırlıyoruz. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Ben de inşallah sizlerle birlikte keyifli bir program icra ederiz.
Vekilim valla keyifli sosyal konut projesiyle müthiş bir kazanım elde edildi. Bursa'da büyük emekleriniz var. Siz başta olmak üzere Cumhur İttifakı Milletvekilleri, Bursa Valisi Yakup Canbolat da Büyükşehir Belediye Başkanı büyük bir emek harcadı.
Evet.
Sosyal konut projesi toplumda büyük bir yankı uyandırdı.
Evet.
Sizden bu gelişmeleri alalım.
Yani öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız Eylül ayının başlarında Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesini ilan edeceğini duyurdu. 13 Eylül tarihi itibariyle. Tabii bundan sonra toplumda da çok ciddi bir beklenti oluştu. Ta ki 13 Eylül tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımız ekibiyle birlikte Milletin Evi'nde, külliyede bu programı aziz milletimize anlattı ayrıntılarıyla birlikte ve o günden sonra da burada çığ gibi bir vatandaş tarafından olumlu karşılandı program. Öyle de olunca yine programın yöneticilerinden Çevre Şehircilik ve İklim Bakanı Sayın Murat Kurum da defaatle programları çıkarak bununla ilgili gerekli açıklamalarda bulundu. Niye Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi? Bir defada bu sayıda ilk evim ve ilk işim ile ilgili bir konut projeleri, iş yeri projeleri ve arsa projelerinden, sanayi projelerinden oluşan bir çalışma. TOKİ zaten bugüne kadar AK Parti ile birlikte 1 milyon 170 bin konut inşa etti.
Bu da bir rekor aslında.
Buradaki başarıyı inşallah 2023 yılı içerisinde yükselmeye başlayacak olan bu projelerle taçlandıracağız diye ben ümit ediyorum.
Sayın Vekilim, Bursa ile ilgili ciddi bir konut rezervi açıklandı.
Tabii.
Ama burada gözden kaçan bazı özel sürprizler de var.
Hı hı.
Arsa gibi, iş yeri gibi.
Evet. Hı hı.
Bursa'da birçok vatandaşımız iş yeri ve arsa konusunda bilgi sahibi değiller.
Hı hı.
Örneğin dün ben Gazcılar esnafı içerisindeydim.
Hı hı.
İş yeri olduğunu çok az esnaf biliyor.
Evet.
Bu konuda nasıl bir gelişme var? Bursa'da dağılım nasıl?
Yani tabii Ankara, İzmir, İstanbul başta olmak üzere Bursa'da büyükşehir olarak konutun dışındaki diğer hem sanayi projelerinden hem de diğer detaylardan faydalanacaktır. Ama bu tabii bir miktar zaman alabilir bunların planlanmasıyla ilgili. Ama önemli olan Bursa ölçeğinde 8650 adet sosyal konut Bursa rezervi içerisinde <coughs> özür diliyorum, değerlendirilecek. <coughs> Bu da bu şekilde olduğunda ben inanıyorum <coughs> Bursalı hemşerilerimiz bundan en iyi derecede faydalanacaktır. Ve burada çok önemli dikkat çeken bir nokta, biliyorsunuz Bursa'da batı kısmında Karacabey bölgesinde bir Teknosap inşa ediliyor.
Evet.
Ve burada da çok ciddi sayıda mavi yakalı ve beyaz yakalı personeller çalıştırılacak. Tabii oradaki personellerin oradaki fabrikalarda çalıştığını düşündüğümüzde onlara da o bölgeye yakın alanlarda konutlar inşa etmenin gerekli olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve TOKİ de bunu göz ardı etmedi. İki ayrı noktada 4000'in üzerinde konut inşa edileceği belirtildi. Bunun dışında yine Nilüfer ilçesi, Orhan Gazi ilçesi, Kestel, Gürsu, Mustafa Kemal Paşa ve diğer dağ yöresi ilçelerimize dahil olmak üzere hepsine birer kontenjan ayrıldı.
Şimdi özellikle Karacabey Uydukent'le ilgili, o bölgeyle ilgili şöyle bir sıkıntı vardı Bursa ulaşımı ile ilgili.
Hı hı.
Sizin defalarca çözüm önerisi olarak hem belediye meclis üyesiyken, Büyükşehir Belediye Meclis üyesiyken sundunuz, hem de milletvekiliyken dile getirdiğiniz işte sanayi, batıda yerleşim, doğuda bu ilişkiyi çözmemiz lazım diyordunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ki BTSO Başkanı Sayın Burkay'ın, İbrahim Burkay'ın Orada uydu kenti yapılması çağrısı vardı. Defaten Bursa'da yapılan kulisler bu başarılı bir kent uygulaması oldu.
Tabii.
Yine Vali Bey'in de burada büyük emekleri var Sayın Yakup Can Polat'ın.
Muhakkak, muhakkak.
Şimdi burada iki etap var. Yani bu birinci etap başladı. İkinci etapın da başlayacağı kulislerimize yansılıyor.
Evet.
Ve burada şu anda bazı ilçelerin, yani Türkiye çapında da bazı illerin ve ilçelerin projeden mahrum olduğu ifade edilse bile ikinci etapta da eksiklerin tamamlanacağı iddia ediliyor.
Yok ama şunu dikkatinizi çekerim. 81 ilde başlayan bir proje.
81'e 81'inde de var.
Tabii tabii 81 ilde birden bu sosyal konut projeleri inşa edilecek. Her ile ölçeği doğrultusunda da bir pay ayrılıyor ama ikinci etabı olduğu takdirde tabii bu sayılar daha da artacaktır. Çünkü ilk etapta 250 bin konut.
Evet.
Yani bunu şöyle düşünün. 250 bin konut, 100 bin konut arsası, 10 bin sanayi iş yeri dükkanları olarak olduğunda 350 bin en az konut yapar.
Evet.
Bugün ortalama 4 kişilik bir aile saydığınız zaman neredeyse 1,5 milyon vatandaşımıza direkt <coughs> ilgilendiren bir konu. Bu da bütün vatandaşlarımız tarafından ilgiyle karşılandığını görüyoruz. Yani bugün itibariyle daha 3 gün, 3. günü bugün projenin.
Amerika'da evsizler konuşulurken Türkiye'de <laughs> birden fazla noktada, hatta 81 vilayette yapılan evler konuşuluyor.
Evet. Tabii.
Dediğiniz gibi rakamlar bir anda yükseldi. Hatta dün kardeşim bile bana dedi ki abi dedi cumartesi günü ben başvuracağım <laughs> dedi. Önce ev alayım sonra mı evleneyim falan diye, ben karışmıyorum dedim. Annemle çöz diye.
Tabii tabii.
Ama gençlerden de çok müthiş bir talep olduğunu görüyoruz.
Ve burada bakın kontenjanlar ayrıldı. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız bu projeyi lanse ederken şunu dedi: biz öncelikle birinci önceliğimiz şehit yakınlarımız, şehit ailelerimiz ve gazilerimize bir hak. Bu da yaklaşık 12.500'lük bir barem ayrıldı. Bununla beraber yine emekli vatandaşlarımıza, yine bununla beraber ilk defa ev alacak olan 18-30 yaş arasındaki vatandaşlarımıza, yine %40 ve üzeri engeli olan vatandaşlarımıza böyle bir imkan sunuluyor. İnşallah burada asgari ücretle çalışan ailelerin dahi konut edinebileceği bir proje sunuldu. Bundan dolayı kıymetli bir proje.
Sayın Vekilim, tam buradan Başka bir noktaya gelmek istiyorum. Dünyada ciddi gelişmeler oluyor. Küresel bir <coughs> denge sorunu yaşandı, aşikar.
Hı hı.
Amerika Yunanistan'a ve Avrupa'ya üst oluyor. Tam bunlar gelişirken Şangay'a üçlüsü, beşlisi, dokuzlusu derken Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Putin'i, Aliyev'i ve Türk coğrafyasını Özbekistan'da müthiş bir masada topluyor. Ve Türkiye'de de altılı masa Cumhurbaşkanı adayını bir türlü belirleyemiyor.
Evet.
Ve sosyal medyada dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan algısı şu anda her tarafta, her kesimde var.
Doğru.
Bu son gelişmeyle beraber nasıl bir Türkiye gözlemliyoruz?
Ya tabii dün akşam medya, sosyal medya yıkıldı bu fotoğrafla. Tabii bu fotoğraf her Türk vatandaşı gibi bu ülkeye, bu millete gönül vermiş herkes gibi bizleri de son derece memnun etti, gururlandırdı ve yüz binlerce, milyonlarca paylaşım yapıldı bununla ilgili ve bu aslında Sayın Cumhurbaşkanımızın nezdinde Türk milletinin dünya ölçeğinde ulaştığı noktayı göstermektedir. Yani oradaki o fotoğrafa baktığınız zaman Sayın Cumhurbaşkanımız o masadaki liderlere sanki bir ders verircesine bir anlayış içerisinde Türkçe olarak, yani oradaki Sayın Cumhurbaşkanımızın oturuşu, karakteri, duruşu, söylem niteliklerinin hepsini ayrı ayrı değerlendirdiğinizde inanın ben buradan AK Parti'ye muhalif olan vatandaşlarımızın dahi bundan büyük bir onur ve gurur duyduğunu gönülden inanıyorum.
Ve Türkçe.
Bundan dolayı da biz son derece memnunuz. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız 2002 yılında bu milletin bugüne kadar görmüş olduğu bu vesayetten, bu ayrımcılıktan kurtarılması ile ilgili yaptığı çalışmalarda hep bu üslubu kullanmıştır ve bundan da bizler, milletimiz çok memnunuz.
Türkçeden, Türkiye'den, milletimizden bahsederken Cumhur İttifakı'nın ortağı Sayın Devlet Bahçeli'nin de lideri olduğu Milliyetçi Hareket Partisi Bursa'da bir miting gerçekleştirdi. Akabinde az öncesinde içeride izlediğiniz gibi Milliyetçi Hareket Partisi dev bir kliple sahalarda güçlü bir şekilde ilerliyor.
Evet. Evet.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin iki milletvekili var. Sayın İsmet Büyükataman ve Sayın Mustafa Hidayet Vahapoğlu, sizin de yakın çalışma arkadaşlarınız.
Evet. Tabii ki.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin Bursa'yı ve AK Parti ile ilgili olan pozisyonlarını değerlendirdiğimiz zaman nasıl görüyorsunuz son ataklarını?
Ya öncelikle geçtiğimiz hafta 11 Eylül Bursa'nın kurtuluşunun Hep birlikte burada
100. yaşını kutladık.
kutlanıldığı, anıldığı bir günde Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı, lideri Sayın Doktor Devlet Bahçeli şehrimize geldiler ve burada müthiş bir kalabalık ile, müthiş bir miting ile Bursalı hemşerilerimize hitap ettiler.
Atmosfer.
Tabii bu gösteriyor ki Bursalı ülkücülerin, Bursalı milliyetçilerin, Bursalı hemşerilerimizin Cumhur İttifakı çerçevesinde AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne olan bakış açısında bir kere daha bize göstermiş oldu. Tabii bazı kendini bilmezler bunu çok daha farklı yorumlamaya gayret ediyorlar ama görünen köy kılavuz istemez. Orada müthiş bir miting gerçekleştirildi. Orada hem AK Partisi hem Milliyetçi Hareket Partisi, tabii burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin de il teşkilatına buradan kutlamak gerekiyor. Çok başarılı bir mitinge imza attılar. İnşallah biz de AK Parti teşkilatı olarak önümüzdeki günlerde zaten Sayın Cumhurbaşkanımızı iki özel program için Bursa'da ağırlayacağız. Ardından da herhalde büyük bir mitingle biz de vatandaşımızla Sayın Cumhurbaşkanımızın buluşmasına şahitlik edeceğiz.
AK Parti Bursa'da çok önemli bir çalışma yürütüyor. Yüz yüze gönül gönüle.
Evet.
Bu proje içerisinde sizin birçok kareniz denk geldi.
Hı hı.
Gürsu'da, Demirtaş'ta, Keles'te, Büyükorhan'da, Mudanya'da.
Evet.
Vatandaşa dokunan bir AK Parti görüyoruz. AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan'la beraber müthiş bir senkron var.
Doğru.
Davut Gürkan'ın tabii ki Kesterli olması, Yörük Türkmen olmasının da ayrı bir yarattığı bir atmosfer ama sizin de Balkan göçmeni olarak yakaladığınız bir sinerji var.
Muhakkak.
Bunu işte Hürriyet'te, Adalet'te, Bağlarbaşı'nda gezdiğiniz noktalarda da görüyoruz. Sahayı nasıl okuyorsunuz? Ondan sonra farklı bir sorum daha olacak.
Yani şöyle, bakın biz 3 Ağustos tarihi itibariyle Bursa'da 11 milletvekilimiz, başta Genel Başkan Yardımcımız Sayın Efkan Ala, İl Başkanımız Davut Gürkan ve milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş ve belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, kadın kolları, gençlik kolları, hülasa tüm teşkilat olarak sahaya çıktık ve ilkini de beni de çok memnun eden bir şekilde Gürsu ilçemizden başladık ve ardından sırayla diğer ilçelerimize tek tek ziyaretler gerçekleştirdik. Bu ziyaretler çok Önemli, kıymetli ziyaretlerde biz AK Parti İl Teşkilatı olarak minibüslerimizle 10 milletvekili minibüsü ve kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza ait minibüslerle ilçeye giriyoruz. İlçe teşkilatında toplanıyoruz ve orada bize ayrılan istikamet üzerinde sahayı tarıyoruz. Köylere gittik, mahallelere gittik, esnafı ziyaret ettik, sanayiciyi ziyaret ettik, dernekleri ziyaret ettik, gençlerle buluştuk, kadın dernekleriyle buluştuk ve bu buluşmalar sadece karşıdan selam verip geçmekle olmadı. Oturduk kahve sohbetlerinde yarım saat 40 dakika ve biz şöyle hareket ettik. İçeriye girdiğimizde selam veriyoruz. Niye geldiğimizi anlatıyoruz. Yani bunlar 2-3 dakikayı geçmiyor ve devamında köyün muhtarına, köyün ileri gelenlerine, gençlerine, çocuklarına, hanımefendilere soruyoruz. Bizden ile ilgili ilçeyle, köyle, mahalleyle, büyükşehirle ilgili önerileriniz nedir? Talepleriniz nedir? En sonunda diyoruz ki bizim eksik kaldığımız bir nokta varsa onları da bize lütfen söyleyin. Biz de bunları not alalım ve çözüm yoluna gidelim. Tabii bu vatandaşın çok hoşuna gidiyor. Vatandaşa sözü vermek, onları dinlemek ve onların direktifleri doğrultusunda notlar almak çok keyifliydi.
Sayın Vekilim, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları, işte TOKİ projeleri, vatandaşın özellikle esnafın af ve yeni bir yapılandırma beklentileri, genel af beklentilerinin yoğun bir meclis gündemi Türkiye'yi bekliyor. Yani 1 Ekim'den itibaren siz sahalarda çekileceksiniz ve mecliste büyük bir maraton başlayacak.
Ya sağdan çekilmek demeyelim buna da.
Yok, tabii.
Yani 3 günü Ankara, kalan 3-4 günde gene Bursa'da.
Çok doğru. Bu ama ilk 15 gün herhalde mecliste çok seri kanunlar çıkacak diye bekliyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi tam da burada dün CHP Bursa Milletvekili Erkan Aydın'ın bir açıklaması oldu. Der ki Millet İttifakı 13 milletvekili çıkartacak. Ama sahada da AK Parti ile MHP'nin 11 milletvekili var.
Hı hı.
Şimdi şu anda sahanın nabzını yokladığımızda biz, evet ekonomik sorunlar küresel çapta Türkiye'yi de etkiliyor ama Sayın Cumhurbaşkanı sosyal konut projeleri, işte TOK'un Bursa'da 29 Ekim'de Kurdelesi'nin açılmasıyla beraber Nisan ayında tamamen sahalara inecek olması, Teknosap'ın hızlanması, işte sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi birçok alandaki istihdam ve diğer konularla da yükselen bir Cumhur İttifakı görüyoruz.
Evet.
Bu dengeyi Bursa özelinde nasıl özetliyorsunuz? Çünkü Sayın Efkan Ala'nın da, Sayın İsmet Büyükataman'la beraber Hidayet Vahapoğlu'nun da sizin de Gürs ve Doğu bölgede ciddi bir atağınız var.
Evet.
Doğu bölgeden onlar şey yapıyorlar, medet umuyorlar. Milletvekili sayısının artacağı yönünde.
Bir de olası bir HDP'nin milletvekili çıkarma hususu var. Bu denklemi Bursa özetinde nasıl değerlendirirsiniz?
Yani biz Cumhur İttifakı olarak AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partili milletvekilleri ve teşkilatlar olarak Bursa'nın gerek doğusunda, gerek batısında, gerek kuzeyinde, gerek güneyinde Bursa'nın tamamında varız ve burada da var olmaya devam edeceğiz. Bunun için çalışıyoruz, gayret ediyoruz, sahadayız. Bakın 20 yıllık bir AK Parti iktidarı var. Bu 20 yılın içerisinde eğitimden sağlığa, ulaşımdan tarıma, her noktada ne noktalara geldiğimizi hepimiz şahidiz. Yani burada son 2 yıllık süreci sadece Türkiye'de, Bursa'da değil, tüm dünyada bir pandemi gerçeği oluştu ve bununla birlikte gerek tedarik zincirindeki problemler, gerek üretimdeki eksiklikten dolayı bir durum ortada. Bunun da bilincindeyiz ve farkındalığı hissediyoruz. Ve bununla birlikte biz vatandaşımıza gidip halini, hatırını soruyoruz, eksiğini, gediğini öğreniyoruz. Aslında bu bizim vatandaşımıza olan inancımız, vatandaşımız da başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere AK Parti olan güvencinin bir göstergesidir. İşte geçtiğimiz hafta aynı şekilde Milliyetçi Hareket Partisi'nde Bursa'da yaptığı mitingi buna örnek gösterebiliriz. Çünkü vatandaşımızla birebir de konuştuğumuzda vatandaşımız her şeyin farkında. Nereden nereye geldiğimizi de çok iyi biliyor. Bu 1-2 yıl içerisindeki olumsuzlukların da bilincinde ama şunu çok net biliyor. Burada yine yapılacak olan çalışmaları iktidardan bekliyor, bizden bekliyor, Cumhurbaşkanımızdan ve AK Parti'den bekliyor ve bununla ilgili çalışmalarımızı da biz devam ediyoruz, sürdürüyoruz. Vatandaşımız bize şunu soruyor. Sayın Vekilim diyor, iyi güzel de buradaki enflasyonla ilgili, ekonomiyle ilgili neler yapıyorsunuz? Tabii biz bunları anlatıyoruz ve hiçbir zaman şunu demiyoruz. Kıymetli abimiz, biz bunu işte 15 gün içinde, bir ay içinde çözeceğiz diye böyle bir durum yok. Bunun nasıl buraya geldiyse buradan da kabul edilebilir noktaya geçmesiyle ilgili belli bir süreç var. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız da bu süreci başlattıklarını inşallah 2023'ün ilk aylarında hem ekonomide hem de diğer noktalarda arzu edilene ulaşılacağını söylüyor. Bunu da vatandaşımızla yaptığımız birebir görüşmelerde aslında biz bir nevi anket yapıyoruz. Vatandaşımıza kendimizi ortaya koyuyoruz.
Evet, o yüzden sordum. Sahada çok büyük bir performans var.
Diyoruz ki bizi eleştirin. Eksiğimiz, yanlışımız var ise bize söyleyin. Vatandaşımız da önerilerini bizlere sunuyor. Bu önerileri biz il başkanlığımız nezdinde başta Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyelerimiz olmak üzere diğer kamu kurumlarımızla paylaşıyoruz ve bunlara da çözüm içerisine getireceğiz.
Şimdi AK Parti Bursa İl Başkanı Sayın Davut Gürkan'ın bir ifadesi var ya, Ömer Bey eleştiriyorsun ama gece 2'ye 3'e kadar milletvekillerimiz sahada diye 2-3 hafta önce beni bir araması vardı.
Evet.
Şimdi sahayı yokladığımızda evet bir AK Parti gerçeği var.
Tabii.
Yani Millet İttifakı sahada belli noktalarda olmamak kaydıyla, belli noktalarda da olmak kaydıyla var. Ama ciddi bir performans noktası görüyoruz burada. Bu şekilde değerlendirdiğimizde Bursa'yı, Ankara'yı ve Cumhurbaşkanı'nı son cümlelerle nasıl değerlendirmek istersiniz?
Yani Sayın Cumhurbaşkanımız dün olduğu gibi, bugün olduğu gibi inşallah da yarın da bu millette olan aşkıyla çalışmalarına devam edecektir. Bizler de onların Sayın Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşlarıyız. Tabii bu yol arkadaşı olarak sadece milletvekillerine, il, ilçe başkanlarına değil, tüm teşkilat olarak biz Sayın Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşıyız ve onun koyduğu hedefler doğrultusunda çalışmalarımıza Büyükşehir Belediye Başkanımız Ali Nur Aktaş'ın sloganıyla canla başla devam edeceğiz. Bu konuda İnşallah bu yapılan çalışmaların da meyvelerini önümüzdeki 3 ay içerisinde toplayacağımıza ben gönülden inanıyorum. Burada da hemşerilerimizi bu geçtiğimiz 35-36 günlük serüven içerisindeki bizleri ağırladıklarından dolayı, bizleri konuk ettiklerinden dolayı da ben her birine ayrı ayrı teşekkürlerimi, şükranlarımı arz ediyorum.
AK Parti Bursa Milletvekili İnşaat Yüksek Mühendisi Sayın Atilla Ödünç'le inşaat sektörünü, TOKİ'yi, AK Parti'nin Bursa çalışmalarını ve Türkiye gündemini konuştuk. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Herkese iyi günler.